Roblox Gaming TR'den herkese merhaba. Evet Gordo, hangi oyundayız?
Roblox Gaming TR stüdyosundayız.
Ve şimdiki konumuz ne?
İnek.
Ha?
Ananın amı. <laughs>
<laughs>
Evet, şimdiki konumuz Roblox University.
Özür dilerim kanka.
Roblox University şimdi yeni çıkmış bir şey, garip bir şey. Birkaç tane zaten katalogda görmüşsünüz Roblox University, ne bileyim, schoolboard işte şey, şapkalar, top hat'ler, cap'ler, bir tikse şey şortları, şort alın güzel. Yani 100 tikse şort alacağını çıplak dolaşırım daha iyi derken zaten Gordo zaten şu an çıplak bildiğin.
Hindiye dönüşmüş.
Yok kanka.
Mutasyona uğramış Gordon.
<laughs> Tatlı.
Horoz başı. Neyse.
Çok fazla tavuk yedim, özür dilerim.
Neyse işte şimdi size üniversite biraz anlatacağız nasıl bir şey. İki tane şeyden parttan oluşuyor mu desem artık nasıl diyeyim. Toplamda 8 tane test çözmeniz gerekiyor. Testlerin her birinin tamamını doğru cevaplarsanız anca testi geçmiş oluyorsunuz ki bu neredeyse bizim Türkler için imkansız. Benim için bile imkansızdı. Ondan dolayı ne yapacaksın abi? Bir yanda YouTube açacaksın, bir yanda normal testi açacaksın, oradan çözeceksin. Şimdi size bir video göstereceğim. Hiç böyle bir şey hayal etmeyin, böyle bir şey değil çünkü. Videomuz başlasın lütfen.
Oğlum geç kaldın lan. Geç sırana, testini çöz.
Pardon hocam ya, ben şimdi gelirken motor vardı.
Lan geç. Şamarı vururum. Lan geç. Lan şamarı vururum ha.
Motora araba çarptı.
Lan geç gerize.
Motora araba çarpar mı ya? Motor.
Şap. Şılap tokat atar.
Ananı sikem, neyse.
<laughs> Geç lan. Ay, Galata.
O pardon hocam, bir daha olmaz amık.
Senin ananı ararım ha.
Sıradan bu ne hocam, bu test mi la bu? Ha, neyse çözek test ola ne diyor?
Lan oğlum, lan oğlum bak.
Vici tamam la hocam bekle ya. Bu okumaya çalış, okuyor biz ya.
Tebeşir atar.
Ya la okuyor biz bekle. Which part is good God to use for well.
Öküz ya. Hakkari'den çocukları getirip böyle.
Use for well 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 which.
Lan oğlum şamar.
Welch herhalde, Welch herhalde.
Lan oğlum. Bismillah ya. Sinirlendiriyor.
Ula bu nedir? Neyse o pata peti karamela sepeti sela lastik lastik.
Çocuğum içinden sen.
Biz size geldik dinle.
Allah'ım ya Rabbim.
Hocam bir susun ya, şurada şey yapmaya çalışıyoruz ya, aşk olsun.
Ne dedin lan sen bana? Şok.
Lan ayı yavaş ol ya.
Şılap.
Ne biçim üniversitedir la bu? Biz buraya okumaya geldik, okuyor. Bu üniversite ayda 10.000 dolar veriyor la biz.
Lan kıt beyinli gerizekalı. Lan gerizekalı bağırarak okursan sana sen dua et benim gibi birisiyle karşılaş.
Amına koyayım de amına koyayım tabii ki de. Ya be amına koyayım ne olacak? Ha be amına. Ha İso. İso. İso neyse duymuyorum. Ya be amına koyayım. Output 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 output. Aa, Frank Max Speed Gravity Gravity öyle bir film vardı. Ula hoca.
Hoca çişim geldi. Çok çıkıştım.
Lan ulan gerizekalı altına yapsam
Ta tutar mı hocam? Tutar mı hocam? Oha ISO.
sinirlendiriyor beni ya.
ISO son soru neydi? 0 0.25 .5 1.
Dırı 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 dırı. Efendim karıcığım, çocuklar bakın sakın kopya çeken var ya.
ISO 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 ISO.
Ulan daha gitmeden öküzü şak şalap şak.
Lan ananı sikem. Ananı sikem. Lan tamam 0 0.
Ben dışarı çıkıyorum.
Tamam 0.
Allah'ım.
Tamam.
Alo karıcığım.
Tamam.
Akşam evde ne yemek var?
Ananı sikem. Ananı sikem. Lan ananın amına lan.
Bamya mı? Bamya mı? Ne bamyası karıcığım? Karıcığım ne bamya?
3 doğru 10 yanlış bunların aleyhine. Amına koyayım. Orospu çocuğu niye kopya vermiyorsun? Orospunun çocuğu sen de amına koyayım ya.
Lan bak lan.
Amına koyayım şakşuk şakşuk kaldık zaten amına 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 amına.
<laughs> Çocuğum bak.
Amına. Evet, video nasıldı?
Porno porno. Random text. Sample text.
İso sen ne diyorsun videoya?
Çok iyiydi.
Valla video güzeldi ama ben konuşamadım. O sorun oldu.
<laughs>
Evet.
Teknik sorunlardan dolayı.
Yani video güzeldi ama daha çok karı lazım.
Evet inşallah. Bir kopya da vermedin orospu çocuğu. Neyse.
<laughs>
<laughs> İşimize devam ediyoruz. Şimdi üniversiteden gelecek iki tane şapka var.
Evet.
Testlerin hepsini çözdünüz ki çözün. Bırakmayın, çözün. Şu ana kadar zaten iki tane test çözüldü. Oyun iğrenç. İnşallah daha güzelleşir. Oyun bildiğin bok gibi.
Güzelleşeceğini pek sanmıyorum. Hiç sanmıyorum.
İnşallah update'lerde güzelleşir ki böyle bir karı tavlayacak hamlelere gelir de İsmet orada takılmaya başlar. O kantin mantin dolar.
Club bırakıp olaya gideceğim ben.
Yani böyle peki onu bırakayım. Şimdi yeni çıkan katalogdaki şapkalar almak lazım mı değil mi Gordo?
Ucuzlarını alın diyelim. Ucuzlarını alın. Evet, ucuzlarını alın. Mesela 1000 Robux'luk Topet'i hiç kimse istemeyecektir. Üstünde şey var. Bildiğiniz reklam vermişler. Limited olsa arkadaşım.
Abi en azından yani şey reklamı değil yani bir ne bir Disney'dir işte şeydir, Cartoon Network'tır falan filan.
Aynen. Ya hayır. Aynen. E de yani çok saçma olmuş bence. Sevmedim.
Bence çoğu değmez. Hepsi kötü.
Aynen.
Bir beğeni güzel. 20 Robux'luk.
Aynen. Bir de tabii ki de şey 10 tix'e satılan ucuzmuş.
Peki
O da güzel.
evet peki şey hakkında konuşmuş muyduk biz? Oyunda testler bitirince verecek şapkalar hakkında.
Evet, dedin az önce.
Evet.
Tamam, onlara ne diyorsunuz peki? Onlar limited olma ihtimali var mı?
Yok. Ya olsa da
Sanmam.
Gelecekte.
Çok kişi alacak çünkü.
sanmam.
Şu an baya popüler Roblox. Baya kişi alır.
Aynen.
Limited olacağını sanmıyorum.
Evet, zamanında en fazla oyuna 300 kişinin girdiğini hatırlarken şimdi en fazla oyuna 6000 kişi girdiğini görmek ne kadar üzücü.
Gelecekteki Olaf'ın oyununa bakıyoruz zaten. Şimdi zaten bir nevi Olaf'ın oyunu gibi oldu bizim için. İş çıktı. Ne güzel. Eğlenceli. Diyeceğimiz bu. Videodan zaten anlamışsınızdır. Şimdi LS hastaları için küçük bir gösteri yapacağız sizin için. Yani yapamadık zaten. Hadi beyler. Pamuk eller cebe. Evet, 100 Robux mu vereceksiniz yoksa?
Yalnız ben dökmem, bana ne? Yanımdaki döksün.
Ulan tamam al, al şöyle tabure otur bakayım usta.
Abi herkes kovayı çeksin. Abi herkes kovayı çeksin. Kovaları çekin abi. Kovaları aha.
Lan! <laughs>
<laughs> Kovaya bak.
Ha.
<laughs> Çektiği kovaya bak. Lan ver lan şunu.
Güzeldir. <laughs>
İçine ettiğiniz için sağ olun.
Lan kovamı çaldı ip ver. Lan.
Doruk Bey.
Neyse hadi işimizi boş yere uzatmayalım da LS hastaları için bir yardım yapın.
Tamam. Tamam.
Lan kovamı ver İbne.
Al kova sana.
Ne oluyor? Al işte ya.
Verdiği kovaya bak amına koyayım.
Verdik bana.
Boya kovası verdi bana. Öldürecek ip.
<laughs>
<laughs> Gelecekteki meslek. Hadi hazır mısınız beyler?
Acı.
3 2.
İso al al kanka.
Lan oğlum hadi <laughs> al şu kovayı.
<laughs> Amına koyayım seni.
<laughs>
<laughs> Şu LS hastaları için bir yardım yapamadık amık.
Lan gerizekalı. Yemin ediyorum çocuk mal. Ha tamam tamam.
Q'ye basacaksın.
Lan.
Neyse şimdi basma.
Tamam.
Hazır mısın?
Evet evet. Tamam.
Hazır mısın? Geçtik. 3 2 1 deyince.
Lan bekle bekle dur dur. Reloading ya da.
<laughs> 3 2.
<laughs>
Dur şunu da kapak fotoğrafı yapayım bari ya. Şunun bir fotoğrafını çekiyorum. Ben şuradan çekiyorum. Fakirliğe bak ya. Hiç şimdi şey hapisten açmaya üşendim. Abi kastı, oyun kastı. Neyse. Tamam. Hazır mısınız? 3 2 1 Pushing time.
Lan. O ananı sikeyim.
Al lan ben dökmüyorum al.
Buz gibi.
<laughs>
Yanıyorum amına koyayım.
<laughs> Abi ISO Q'ye basacaktı geri zekalı.
Aa.
Ben dökmüyorum, sana döktüm direkt.
<laughs>
<laughs>
Geri. İso troll çıktı ama.
ISO 100 Robux'u verdi gitti. <laughs> 100 Robux'u veririm dökmem dedi.
<laughs>
Ananı sikeyim.
Bir dakika. <laughs> İso'ya tecavüz.
Sikerim beni bak aklından bile getirme.
<laughs>
<laughs> Anasını.
Mal. Ciklet ister misin?
Geliyorum lan oraya. Açılın alay.
Lan.
Neyse diyeceğimiz bu kadar.
Hazır mısın Brezilya?
Üniversitede.
Çek çek çek.
<laughs>
<laughs>
Gel gel.
Flash veriyorum.
Gel buraya, üzerine kova dökeceğim.
Aa, at. Kardeşlerim.
Ne oldu lan? Oyun dondu.
<laughs> Çaktı. Oha lan.
Beyler sülalemi çağırıyorum.
Şöyle Epic fail oldu bana şu an.
Gelin beyler.
<laughs> ISO bana bir koydu uçtum.
Gelin. Gelin dalın.
<laughs>
Bir dakika benim işim var. Bitti mi video?
Hayır. Neyse hadi Roblox Gaming TR'den bu kadar. İnşallah üniversiteye yardım ederiz. Kısmetimiz Halloween'a.